Kıymetli kardeşlerim, sizlerden gelen sualleri cevaplandırmaya devam ediyoruz. Kıymetli hocam, kardeşlerimizin yorumlar kısmında belirtmiş olduğu suallerden bir tanesi güneş enerjisiyle ısıtılan suları kullanmak mekruh mudur?
Kitaplarımızda direktmen güneş ışınıyla ısınan sularla abdest almanın mekruh olduğundan bahsedilir. Ancak şarihler bu konuyu ele alır ve meseleyi detaylandırdıklarında o kabın cinsiyle alakalı ve güneşin şiddetiyle, sıcaklığıyla alakalı kaptan bir takım parçacıkların suya karışması ve o suyu derimize vurduğumuz zaman, sürdüğümüz zamanda da deri hastalıklarına sebebiyet vermesinden ötürü tıbbi bir muameleden dolayı kerahatten bahsedilir. Bu sebeple eğer o kap kendisinden bir takım parçacıkların kopmasına tahallük eden bir kaptan değilse, örneğin cam gibi, galvaniz gibi veya işte günümüzdeki bir takım ham maddelerden imal edilmiş depolar gibi ise bu bağlamda veyahut da güneş ışını çok şiddetli bir şekilde değil, ondan parçacıkların kopmasına sebebiyet verecek derecede değil ise bunda herhangi bir kerahat yok. Yani bu kerahat aslında tıpla alakalı bir meseledir ki günümüzdeki güneş enerji sistemlerinde zaten güneş ışınları direkt suya vurmakta değildir. Cam vardır, tabakalar vardır, suyun içinde bulunmuş olduğu galvaniz kaplar vardır ve sağlık yönünden de bunun herhangi bir zararı olduğundan da bahsedilmemiştir. Bu bağlamda kitaplarımızda mezkür olan şekliyle tahakkuk etmediği için herhangi bir kerahatten bahsetme imkanımız yoktur. O yüzden net olarak güneş enerjisiyle ısıtılmış olan suların abdestte ya da boy abdestinde kullanılmasında herhangi bir kerahat yoktur.
Allah razı olsun hocam.
Amin.
Kıymetli kardeşlerimiz, sizlerden gelen sualleri cevaplandırmaya devam ediyoruz. Arzu etmiş olduğunuz suallerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.